Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufavvidu emri ve emuruna ilallah innallâhe basirun bil ibad. Dün Yusuf Suresi seksen sekizinci ayette kalmıştık. Oradan devam ediyoruz. Şöyle olmuştu. Yakup Aleyhisselam ikinci oğlunu bunlara güvenerek gönderdi, Bünyamin'i. Fakat dünkü anlatılan şekliyle o da Mısır'da kala kaldı. Yakup Aleyhisselam onları tekrar Mısır'a bazı tembihlerle gönderdi. Onlar da demişti ki Mısır'a ayrı kapılardan girin. Nazar meselesinden dolayı onlar da öylece girdiler. Yusuf Aleyhisselam'ın yanına vardıkları zaman onlar oradan devam ediyoruz. فَلَمَّا دَخَلُوا عَلَيْهِ Yusuf'un katına çıktıklarında, girdiklerinde kalu şöyle dediler. Ya eyyuhel azizu, ey aziz, messena ve ehlena durru ve ci'na bi bidâ'atin muzcatin fe'evfi lenel keyle ve tasaddaq aleyna. İnna Allah yeczil mütesaddikin. Dedi ki, dediler ki ey aziz, bize ve kabilemize, ailemize, çoluk çocuğumuza büyük bir sıkıntı, büyük bir kıtlık isabet etti, dokundu. Buna karşılık biz sana çok az bir bedelle, bir parayla geldik. Getireceği, getirdiğimiz para senin vereceğin buğdaya karşılık çok az bir şey. Ama sen yine de ölçeği bize tam ver, bize tasaddukta bulun, sadaka olarak hayrın olsun. Çünkü Allah hayır işleyenleri, sadaka verenlerin mükafatını verecektir. Böyle dediler. Bunun üzerine Yusuf Aleyhisselam meseleyi açığa vurarak dedi ki: Kâle hel, hel alimtum mâ fealtum bi Yusuf ve ahihi id entum cahilun. Siz cahiller iken Yusuf ve kardeşine ne yaptınız biliyor musunuz? Hatırlıyor musunuz?
Bundan sonra hemen akılları başlarına geldi ve dediler ki kalu e inneke le ente Yusuf. Yoksa sen Yusuf musun dediler. Kâle ene Yusufu ve hâzâ ahi. Dedi ki ben Yusuf'um, bu da kardeşimdir. Kad mennallahu aleyna. Allah Teala bize ihsanda, ikramda bulundu. İnnehu men yettaki ve yasbir fe innallâhe la yudî'u ecral muhsinin. Hiç şüphesiz kim Allah'ın hududunu gözetirse, haramlarını çiğnemezse, emirlerini yerine getirirse, takva üzere yaşarsa ve sabrederse, hiç şüphesiz Allah muhsinlerin ecrini zayi etmez. Güzel iş işleyenlerin ecrini yok etmez, kaybetmez. Bunun üzerine dediler ki, قَالُوا تَاللّٰهِ لَقَدْ آثَرَكَ اللّٰهُ عَلَيْنَا وَاِنْ كُنَّا لَخَاطِئِينَ. Hiç şüphesiz Allah'a yemin olsun ki biz her ne kadar hata ettiysek de Allah'a yemin olsun ki Allah seni hakikaten bizden üstün tutmuş ve seni bize tercih etmiş bulunmaktadır. Biz doğrusu geçmişte yaptığımızdan dolayı suçluyduk, hata ettik dediler. Bu sefer Yusuf Aleyhisselam tam peygamberin ortaya koyacağı bir tavırla, büyük insanların bir tavrıyla dedi ki: "Kalu tallahi laqad atharaka Allahu aleyna ve in kunna lehati'in." Kale Yusuf Aleyhisselam şöyle dedi onlar bu söz üzerine: La tesribe aleykumul yevme yağfirullahu lekum ve huve erhamur rahimin. Bugün size karşı bir ayıplama yok. Hiçbir kınama olmayacak. Yani siz geçmişte bana şunu şunu ettiniz. Hiç utanmadınız mı? Ayıp değil mi filan? En ufak bir ayıplama olmayacak. Yağfirullahu lekum. Allah Teala sizi mağfiret eylesin. Ve huve erhamur rahimin. O merhamet edenlerin en merhametlisidir, dedi Yusuf Aleyhisselam. Daha devam ediyor. İzhebu bi kamisi hada. Benim şu gömleğimle gidin. Feelkuhu ala veci ebi yati basira. Bunu babamın yüzünün üzerine atın, o görür hale gelecektir. Daha önce Yakup Aleyhisselam üzüntüsünden gözlerine ak inmiş ve görmez olmuştu. Yusuf Aleyhisselam gömleğini gönderiyor. Yakup Aleyhisselam'ın yüzüne atmalarını söylüyor. Böylece babam görür hale gelir diyor.
Bir de şuna dikkat edelim. Yusuf Aleyhisselam'ı ilk defa daha çocukken onlarla beraber kıra, kırlara gönderdiği zaman Yusuf Aleyhisselam'ın gömleğiyle gelmişlerdi. Şimdi yine gömleğiyle geliyorlar. O zaman yalandan üzerine bir kan sürmüşlerdi. Kurt yedi diye. Şimdi Mısır'ın azizi olarak geliyor gömlek.
O gömlek yani tekrar Aleyhisselam'a mı ulaştı?
Yok, aynı gömlek değil.
Aynı gömlek.
He. Evet. Ve etûni bi ehlikum ecma'in. Ve oradan Kenan ilinden bütün ailenizle, çoluk çocuğunuzla beraber çıkın buraya gelin dedi. Yusuf Aleyhisselam onlara özel bir belde ayarladı. O zamanki Mısır kültüründeki adı Memphis denilen bir yerde. Böyle her tarafı güzel, sulak, yeşillikli bir yer ayarladı onlara. Ve onları oraya iskan etti. Edecek daha doğrusu. وَلَمَّا فَصَلَتِ الْعِيرُ قَالَ أَبُوهُمْ اِنِّي لَأَجِدُ رِيحَ يُوسُفَ لَوْلَا أَنْ تُفَنِّدُونَ. Kervan Mısır'dan ayrılır ayrılmaz ta Kenan ilinden Yakup Aleyhisselam dedi ki eğer beni kafayı oynattı filan diye, demeyecek olursanız, aklını oynattı, bunadı filan demeyecekseniz Yusuf'un kokusunu alıyorum dedi. Allah'ın ikramı, kokusunu alıyorum dedi. Evet, gömlekle beraber geliyor. Kalu tallahi inneke lefî zalâlikel kadim. Etrafındakiler demişler ki vallahi billahi sen eski ne diyelim o şaşkınlığın içindesin dediler. Ta Mısır'dan buraya koku nasıl gelir? Arada kim bilir kaç yüz kilometre mesafe var. Şöyle bir hesap edelim. Sanıyorum bir dört yüz kilometre, beş yüz kilometre mesafe var. Zaten Kızıldeniz'in iki çatalı arası bir defa iki yüz elli kilometre geliyor. Oradan kokusunu alıveriyor. Ondan sonra فَلَمَّا اَنْ جَاءَ الْبَشِيرُ müjdeci gelip geldiği zaman elqahu ala vecihi, o gömleği Yakup'un yüzüne hemen atıverdi. Fertedde basira, Yakup Aleyhisselam da hemen görür hale geldi. O gömlekten o göze ne geçti? Gözün aklını nasıl aldı? Perdesini nasıl kaldırdı? O meçhul.
Geçtiğimiz yıllarda bir tane alim, doktor, fizikçi neyse Araplardan buradan hareketle insanın terinde insanın terinde göze şifa olabilecek bir maddenin olduğunu bulduğunu söyledi. Kaç sene önceydi bilmiyorum. Hatta bu konuda yaptığı ilacın adını da Kur'an mucizesi koymuştu. Sonradan bir ses çıkmadı. Ne oldu bilmiyoruz. Yüzü, yüzüne o gömlek atılıp gözü görür hale gelince Yakup Aleyhisselam demiş ki kal elem ekul lekum inni a'lemu minallahi ma la ta'lemun. Ben sizde demiyor muydum ki ben Allah katından sizin bilmediklerinizi biliyorum diye. Size demiştim. Bak nasıl çıktı. Bu sefer oğulları dediler ki kalu ya ebana istagfir lena zunubena inna kunna khati'in. Dediler ki ey babamız, bizim için günahlarımıza karşılık mağfiret dile. Çünkü biz gerçekten hata edenlerden olduk. Kendileri istiğfar ettikleri gibi bir de babalarından istiğfar istiyorlar. Peki gidip başkasından istiğfar isteyebilir miyiz? İsteriz. Hem burada var hem de Nisa suresi altmış dördüncü ayette de geçiyor. Nisa altmış dört. Şöyle mealini söyleyeyim. Onlar bir günah işlediklerinde, nefislerine zulmettiklerinde sana gelselerdi, yani peygamberimize gelselerdi, senden mağfiret duası talebinde bulunsalardı, onlar da istiğfar etselerdi, Allah Teala'yı mağfiret edici bulacaklardı. Ayetin meali şu. Oranın tefsirinde geçen ilginç bir şey var, onu anlatayım size. İbn Kesir tefsirinde geçiyor. Diyor ki bir bedevi geldi. Tabiinden Ufi diye bir zat, tabiinden, sahabeyi görmüş bir Müslüman, bir alim. Mescid-i Nebevi'nin yanında şöyle oturuyormuş. Dedi ki, diyor ki orada bir bedevi geldi. Peygamberimizin kabrine karşı bir şiir söyledi. Bu şiir şeyde yazılıdır. Kabri şerifinizde yazılıdır. Ya men dufinet a'zumuhu şey bilqa ya'zumuhu filan diye başlıyor.
Bu şiiri söyledikten sonra az önce okuduğum ayeti okuyor. Nisa altmış dört. Ondan sonra diyor ki Allah Teala böyle buyurdu. Ben de kendi günahıma karşılık sana geldim ya Resulallah. Benim için mağfiret dile diyor bu bedevi. Ve ondan sonra bırakıp gidiyor. Ufi, o tabiinden olan Ufi hemen uyuyakalıyor, uyukluyor. Hemen anında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam rüyasında Ufi'ye diyor ki git o bedeviye yetiş, Allah onu affetti diye. Hemen uyanıyor, arkasına yetişiyor. Daha az bir şey gitmiş o bedevi. Affedildiği müjdesini veriyor. Tefsirler o ayetin tefsirinde bunu yazıyorlar. Evet. Demek ki bir başkasına gidip ey filan şahıs benim için bir dua et, bir istiğfarda bulun diyebiliriz. Ayetler de bunu tavsiye ediyor. Buna günah çıkarma gibi bir şey demeyin. Öyle yorumlayanlar olabilir. Bu, bu ayrı bir şey. Çünkü günah çıkarmada, Hristiyanların günah çıkarması meselesinde affeden papaz. Gidip ey papaz işte ben şöyle şöyle yaptım, benim şu günahımı sil filan diye papazın kendisine söyleniyor. Buradaki incelik ne? Gidiyorsun salih insandan dua istiyorsun. Benim için Allah'a dua et, beni affetsin diye Allah'ın affetmesini istiyorsun. O inceliğe dikkat edelim. Neyse Yusuf'un kardeşleri de böyle demişler.
Tevessülün bir delili olur mu hocam?
Ne?
Tevessülü yani
Tabi tabi. O da çok delil var. Bir de birisi de bu.
İki salavat
Duanın hicabı da
He.
arasındaki yapılan dua.
duaya hicap da gerekmiyor başkasının yaptığına ya.
Nasıl?
Duanın hicabı da gerekmiyor başkası birine dua.
He he he, evet. Gıyaben duada o var. Yusuf'un kardeşleri de babalarına bunu demişler. Bakın şimdi ilginç bir şey gelecek. Yakup Aleyhisselam dedi ki kâle sevfe estağfiru lekum rabbi. Ben şimdi değil sonra sizin için Rabbimden mağfiret dileyeceğim. Sonra. İnnehu huvel gafurur rahim. O şüphesiz mağfiret edici ve merhamet sahibidir.
O da cuma gecesiymiş hocam.
Peki he, şimdi niçin Yakup Aleyhisselam sonra dedi?
Cuma gecesi.
Tefsirler diyorlar ki Yusuf'un kardeşleri mağfiret talebinde bulundukları zaman, mağfiret duası talebinde bulundukları zaman ikindi vaktiydi. Yakup Aleyhisselam seheri beklemek için sonra dedi.
İstiğfar seherde çok kıymetlidir. Belaları def eder. Allah'ın rahmetine, rahmetini celbeder. Bereketlendirir. Hem nesli hem malı bereketlendirir. Ayet-i kerimelerde geçiyor. Gücünüze güç katar diyor. Seherdeki istiğfar. He, seherde Yakup Aleyhisselam seheri bekledi diyorlar. Seher kelimesi sihir kelimesiyle aynı harflerden türer. Seher sihir. Yani o saatler büyüleyici saatlerdir. O saatler boşuna geçirilmeyecek demek. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam her gece yetmiş ila yüz defa istiğfarda bulunuyor idi. Peygamberimizde günlük tesbihatı vardı. yetmiş ila yüz defa istiğfarda bulunuyordu o saatlerde. Neyse o ayrı bir konuya gir, girmeyelim. Ondan sonra felemma dehalu ala Yusuf'e, artık çol çocuk sülale toplandı. Yusuf Aleyhisselam'a gittiler. Mısır'a gittiler. Mısır'a. Felemma dehalu ala Yusuf'e, hepsi Yusuf'un katına birden çıktıkları zaman ava ileyhi ebeveyhi, ebeveynini kendi yanına aldı. Kendi yakınına aldı. Ve kâle duhulu Mısır'a inşaallahu aminin. Mısır'a emin bir vaziyette inşallah giriniz dedi. Yerleştiriyor orada. Tabi ondan sonra Beni İsrail Mısır'da meskun hale geliyorlar. Ne zamana kadar? Ta Musa Aleyhisselam onları Mısır'dan alıp geri Filistin'e getireceği güne kadar. Arada ne kadar zaman geçmişti söylemiştim. Ha, dört yüz aşağı yukarı dört yüz senelik bir zaman var. Tabii o arada Mısır'da çoğalıyorlar. Büyük bir şey e, toplum haline geliyorlar vesaire. Ve rafa'a ebeveyhi alel arşi, ebeveynini tahtın üzerine çıkardı. Ve harru lehu sücceda. Hepsi Yusuf Aleyhisselam'a hürmet eğilişiyle eğildiler. Hem kardeşleri hem ana babası. Ve kâle ya ebeti, dedi ki ey babacığım, hâzâ te'vilu rü'yâye min kabl. Daha önce gördüğüm rüyamın yorumu işte bu. Ha. Rüya neydi? on bir yıldız, güneş ve ay ona secde eder görmüştü rüyasında.
Kad cealeha Rabbi hakka. Rabbim onu gerçek hale getirdi. Ve kad ahsene bi. Rabbim bana çok iyilikler yaptı, güzellikler ihsan etti. Ne zaman? İz ahracani mine sicni. Beni hapisten çıkardığı zaman, çıkardığında ve ca'e bikum minel bedvi. Sizi de çölden bana getirdiğinde min ba'di en nezaga şeytanu beyni ve beyne ihveti. Şeytan benim ve kardeşlerimizin arası, kardeşlerimin arasını ayırdıktan sonra beni hapisten çıkarması, sizleri bana çölden getirmesiyle Allah bana çok güzel şeyler ihsan etti. İnne Rabbi latifun lima yaşa. Allah Teala hiç şüphesiz dilediği kişiye lütfedicidir dedi. Evet. Şöyle bir bakayım, tamam. Bir de innehu huvel alimul hakim. Hiç şüphesiz o Allah Teala her şeyi bilen ve yaptığını yerli yerinde en uygun şekilde yapandır. Daha devam ediyor. Rabbi kad ateyteni minel mülki. Ey Rabbim, sen bana mülkten verdin. Buradaki mülk, Arapçada mülk denildiği zaman egemenlik anlaşılır. Milk denildiği zaman mülkiyet, mal sahipliği anlaşılır. Milk ve mülk. Mülk egemenlik, idare, milk mala sahiplik. Türkçe mülkiyet diye gelmiş, aslında milkiyettir. Milkiyet, mala sahiplik. Ve allemteni min te'vilil ahadith. Bana ya Rabbi sen rüyaların tevilinden öğrettin. Fatıras semavati vel ardı. Göklerin ve yerin yaratıcısı ey Rabbim. Ente veliyyi fid dünya vel ahire. Sen dünya ve ahirette benim velimsin. Teveffeni muslimen ve elhikni bis salihin. Beni Müslüman olarak vefat ettir ve salihler zümresine beni ilhak eyle diye dua etti. Bizim de dualarda yaptığımız teveffeni muslimen ve elhikni bis salihin Yusuf Aleyhisselam'ın duasıdır. Tabii ki imam bunu, bu duayı okuduğu zaman bu fiilleri çoğul hale getirerek söylemesi gerekir. Teveffeni muslimen derse imam duayı kendine yapar. Cemaat da hep imama dua etmiş olur. Amin deyince.
Tabi imam bunun farkında olursa bunu diyemez de farkında olmadığı için söylüyor. Ne yapacak peki? Tevaffena, bizi vefat ettir. Müslimen değil, bunu da yanlış söylüyorlar. Müslimine olacak o. Çoğul o da. Tevaffena müslimine ve elhikna bis salihin dememiz gerekiyor. Yoksa duayı hep imam kendine yapmış olur. Haçta, umrede çok görüyoruz. otuz kırk kişinin önüne bir hoca düşüyor. Duayı hep kendine yapıyor. otuz kırk kişi de hep amin diyor ona. Cemaate hiç dua gittiği yok yani cemaate.
Bilmediğini.
Ya e, bilmiyorsa öğrenecek.
Allah onlar.
Evet. Hemen bir ayette okuyup bitiriyorum. ذَٰلِكَ مِنْ اَنْبَاءِ الْغَيْبِ نُوحِيهِ اِلَيْكَ. Allah Teala bu sefer peygamberimize hitaben dedi ki işte bu sana vahyettiğimiz gaybın haberlerindendir. Peygamberimiz bunu bilmiyordu tabi. وَمَا كُنْتَ لَدَيْهِمْ اِذْ اَجْمَعُوا اَمْرَهُمْ. Yusuf'un kardeşleri aradaki numaraları konuştukları zaman ne yapalım ne edelim derken efendim sen onların yanında, onlar Yusuf'a yaptıkları işlerde ittifak edip hile ve düzen kurarlarken sen onların yanında değildin. Ve hum yemkurun, onlar da senin yanında değildi. Şey, sen onların yanında değildi. Evet. Geçiyorum. Zalike tamam. Ve ma ekserun nasi velev harasta bi mu'minin. İnsanların çoğu peygamberimize hitaben sen hırs göstersen de çoğu iman edecek değildirler. E peki madem insanlar çoğu iman etmeyecekler niye uğraşıyoruz? Sorumluluğumuzu yerine getirmek için. Zaten bizim görevimiz insanları Müslüman yapmak değil, tebliğ yapmaktır. Doğru yola getirecek olan Allah Teala'dır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da uğraşıyordu. Ya bunlar yanacaklar, bilmem yok olacaklar, azap çekecekler, bunlar cahil, imana gelmiyorlar diye kendi kendini bitiriyordu. Allah Teala ikide bir uyarıyordu. Sana düşen bir tebliğdir. Onlar imana gelmiyorlar diye neredeyse kendini bitireceksin. İmana getirecek olan biziz diye Allah Teala onu zaman zaman teselli etmiştir. Burada kalıyoruz. Yarın inşallah yüz dördüncü ayetten itibaren başlayarak Yusuf suresini bitireceğiz.